Abla. Teşekkür ediyorum canım. Sağ olasın. Gel bakalım yakışıklı. Gelin bakalım şöyle bir fotoğraf alalım mı hep beraber? Hoppa.
Sayın Valim.
Bugün büyük bir heyecanla karşınızda bulunduğum, Türkiye'nin en genç vilayeti olan Düzce'mizde bizleri sıcak bir karşılamayla kabul eden, kendilerine hizmet etme şerefiyle onurlandıracak çok değerli Düzceli hemşerilerimiz. Öncelikle hepinizi sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Düzce Valiliği görevimin bu güzel şehre, sizlere ve milletimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle atanmış olduğum Düzce Valiliği görevine bugün itibariyle başlamış bulunmaktayım. Bu görevi şahsıma tevdi eden Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'ya güven ve takdirlerinden dolayı şükranlarımı arz ediyorum. Kutadgu Bilig'de denildiği gibi hizmet et, kul hizmeti sayesinde bey olur. Hizmeti makbule geçmeyen insan dileğine kavuşur mu? Yine Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözleriyle millete efendilik yoktur, hizmet vardır. Ona hizmet eden efendisi olur. Ve Şeyh Edebali'nin ifadesiyle insanı yaşat ki devlet yaşasın. Şiarı ve tarihimizin, medeniyetimizin, devlet geleneğimizin birikimlerini göz önünde bulundurarak Düzce'mizi hep birlikte düşünecek, hep birlikte düşleyecek, ilimizin her alanda topyekün gelişimine yönelik adımlarla hizmet çıtasını inşallah daha yukarılara taşımak için el ele birlikte gayret sarf edeceğiz.
2001 Aralık ayında kaymakam adayı olarak başladığım Mülki İdare Amirliği yolculuğunda bulunduğum dönem içerisinde kaymakamlık, vali yardımcılığı, mülkiye müfettişliği ve yine istisnai görevler noktasında afet acil durum koordinatörlükleri, İl Özel İdaresi Genel Sekreterlikleri ve son olarak İller İdaresi Genel Müdürü olarak 22 yılı aşan meslek yaşamım boyunca edindiğim tecrübeler ışığında Düzce ilimizdeki en temel hedefim vatandaşlarımızın huzur ve güven içinde yaşaması, kamu düzeninin devamı başta olmak üzere yakın zamanda yaşadığımız sel ve deprem felaketlerini göz önünde bulundurarak ilimizin afetselliğine yönelik tedbirleri almak ve gerekli adımları atmak olacaktır. Tüm Düzceli hemşerilerime ayrıca şunları da ifade etmek istiyorum. Valilik sizindir. Sayın Cumhurbaşkanımızın yönetim anlayışına da uygun olarak görev yapacağım süre boyunca her daim ulaşılır bir vali olacağım. Başta şehit ailelerimiz ve gazilerimiz olmak üzere garip kureba ve ihtiyaç sahibi her vatandaşımız bizlere emanettir. Bizler Necip milletimize hizmet ederek Cenab-ı Hakk'ın rızasına talibiz. Ancak bu rızanın da milletin rızasından geçtiğini de iyi biliyoruz. Bu itibarla milletin rızasını, duasını kazanmak için var gücümüzde gayret edip Düzce'mizde hayırla anılacak işler yapmaya talibiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye Yüzyılı vizyonu çerçevesinde ortaya koyduğu hedefler doğrultusunda azim ve kararlılıkla çalışmaya devam edeceğiz. Son olarak bayrağı kendilerinden devralmış olduğum Sayın Valimiz Cevdet Atay'a ve ilimizde daha önce görev yapmış olan valilerimize, Düzce'mize yapmış oldukları hizmetlerinden ötürü teşekkür ediyor. Sayın Valimiz Cevdet Atay'a ülkemizin en hassas ve kritik illerinden olan yeni görev yeri olan Şırnak vilayetinde başarılar diliyorum. Sözü bağlarken kendime de seslenmek istiyorum. Kimseye baki değildir. Mülkü devlet, simüzer, bir harap olmuş gönlünü tamir etmektir hüner. Dizeleriyle seslenip hoş bulduk Cumhuriyetimizin en genç vilayeti Düzce'm diyor. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Resmi olarak da başladık arkadaşlar.
Sayın Valim, bakar mısınız oraya? Sayın Valim. Tamam, teşekkür ederim. Sayın Valim.
Sayın Valim.